Lan, lan var ya, bir uyutmadılar bu köylüler ya. Şu sese bak abi. Şu sese bak. Bu sesle kim uyuyabilir ki? Of, kalkayım bari biraz. Of. Lan var ya, kılıç da saplandı arkama ha. O kadar sert bir yatak ki. Ah neyse. Artık kalkma zamanı. Şu... Aa bir dakika. Ne oluyor lan? Onun bu evin kapısı yok muydu? Allah Allah. Ben bu evin kapısı var diye biliyorum ya. Neyse şu zırhlarımı alayım. Bir dakika abi. Heh, al bunu. Al bunu. Zırhlarımızı hemen giyelim. Tamamdır. Artık sağlamız. Ah, evet arkadaşlar. Şimdi şuradaki zengin var ya. Bugün bunun ne mal olduğunu öğrenmek istiyorum. Nerede bu köylüler? Köylülerden öğreniriz. Neredesiniz lan? Heh. Heh, merhaba. Ya e, ben bu köye yeni yerleşmeye geldim ama bu zengin ne iş? Herkese zulüm mü ediyor? Oha oğlum kaçmayın lan, anlatacaksınız sadece. Bu kadar mı kötü anlamadım yani. Neyse dur kılıcımı alıyorum. Bir dakika geldim. Oha burada profesörler falan var. Ya bana bakın, ben sizi bu durumdan kurtarabilirim, tamam mı? Bana yeter ki gerekli bilgiyi verin. Bu zengin e, iyi bir insan mı kötü bir insan mı? Ne? Anlamadım. Arkadaşlar bunların konuşacağı falan yok. Demek ki bundan anlaşılıyor ki bu, bu zengin gerçekten kötü bir insan ve ben buna bir el atmak istiyorum. Ah. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Hop! Ne oluyor oğlum? Lan bırakın beni. Bırakın beni. Kaç abi kaç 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 kaç. Oğlum ne oluyor lan? Çekilin. Çekil. Çekil. Çekil lan. Çekil. Oğlum teker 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 gelin lan. Abi bırakın beni. Ne oluyor ya? Niye beni esir aldınız? Anlamadım ki şimdi. Yani kimseye zararım yok, bir şeyim yok. Neden böyle bir şey yaptınız? Neden dövdünüz beni? Neden itemlerimi aldınız bu arada? Yani ben anlamıyorum ya. Yani bu kadar dayak yemeye benim ne hakkım var ki? Niye beni bu kadar şey yaptınız, hırpaladınız? Bu arada niye getirdiniz beni buraya? Açıklama yapacak mısınız? Dışarıdan garip garip sesler geliyor. İnşallah o söylediğim adamı yakalamışlardır. Eğer yakalamadılarsa var ya, o iki korumayı da sizin gözünüzün önünde öldüreceğim. İkisini birden delik deşik edeceğim. Ah neyse, bu kadar oturduğum yeter ya. Kalktığımdan beri oturuyorum. Boş boş düşünüyorum ya. Ay, dur bakayım. Neyse. İnelim. Şu kılıcımı ben bir geri çekeyim. Ha? Aha.
Yani sonunda bir işe yaradınız beyefendiler. Yani sonunda yakalayıp getirdiniz ha adamı. Helal olsun. İlk defa bir işi başardınız. Sen de, sen de. Hey, kime diyorum, bana bak. Senin bu şehirde ne işin var dostum? Hı? Gelmişsin buraya elmas zırhlarla falan. Elmas kılıç almışsın bilmem ne. Senin ne işin var burada? Yani nereden geliyorsun? Nereye gidiyorsun? Neden burayı tercih ettin? Niye buraya geldin? Burası benim mekanım. Burası benim köyüm. Burada herkes ben ne dersem onu yapar. Anladın mı? Eğer benim dışında, benim adamlarım dışında kimde elmas herhangi bir şey görürsem, zırh, kılıç vesaire elmastan yapılmış bir şey görürsem bunu canıyla öder. Anladın mı beni? Bana bak. Onlara bakma. Zaten seni güzel bir benzetmişler. Ellerinize sağlık. Sana son bir şans veriyorum. Buradan uzaklaş ve sakın bir daha gelme. Eğer tekrar gelecek olursan, seni tekrar burada görürsem, bana bak. Oraya bakma. Eğer tekrar gelirsen gerçekten fazla bir şansın kalmayacak. Bunu canınla ödeyeceksin. Anladın mı beni? Duydun mu? Şuna bak, her yeri yara bere içinde. Hadi şimdi defol. Hadi şimdi defol git buradan, duydun mu beni? Defol. Uzaklaş. Bak çok pis yaparım seni. Gerçekten çok pis yaparım. Uzaklaş git buradan. Hadi. Gözüm görmesin. Hala neyi bekliyorsun ya? Hadi yallah. Hadi naş naş naş. Evet. Sonunda pisliği de gönderdim. Ya var ya. Ulan ne kadar zor işmiş ya böyle kral gibi bir, bir hayat yaşamaya çalışmak. Yani gerçekten anlamıyorum ben yani. Neyse. Biraz daha dinleneyim ya. Of, şöyle yatalım. Ay. Arkadaşlar iyi paket oldu ya. Ulan var ya bize iyi ayar verdi gitti ha. Neyse uzaklaşalım da öldürür mü öldürür bizi. Maazallah. Canımızdan da olmayalım. Ulan var ya her yerim yara bere içinde. Şuraya gireyim de bari bir temizleneyim. Ah, şurada ufak bir su birikintisi var. Ah. Hadi. Oo. Ah, ah tamamdır. Temizlendik mi? Oo, iyi iyi tamam. Bütün yaralarımız temizlendi. Ah, ulan var ya ucuz yırttık ya. Neyse ben şimdi buna çaktırmadan arkalardan bir yerden kendime bir ev bulacağım. Tamam mı? Hatta şurada benim bir de yatağım vardı, onu da alayım. Önce kendimi geliştireceğim. Ulan, ulan var ya. Ah, bunu alamıyorum. Neyse. Şuralara. Bir dakika, buralarda illaki boş bir ev vardır. Aa, bu ne güzel bir evmiş. Dur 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 dur. Aa, burada kimse yok.
Aha. Burası benim evim olabilir. Bir dakika. Burada kalsam görür mü beni? Buradan yakalanabilirim. Evet. En iyisi ben buraya yerleşeyim, tamam mı? Tamamdır. Evet arkadaşlar, ben artık burada yaşayacağım. Ve onun gözüne görünmeden burada gelişmem lazım. Kendime elmas, zırh, set, e, kılıç vesaire bir şeyler yapmam lazım. Ve ondan sonra onun karşısına çıkacağım. E, ona değişik şeyler yapacağım, tamam mı? Bütün mal varlığını yerin dibine gömeceğim arkadaşlar onun. Hatırlarsınız zaten öteki zengini de alt üst etmiştik. Bunu da öyle bir şey yapacağım. Ama var ya, ya ben böyle fakire, yetime, böyle zulmedenlere dayanamıyorum ya. Ben burada kalacağım. Burada kesinlikle kalacağım. Ona gereken dersi vereceğim yani. Başka çaresi yok. Aa bir dakika, bir şey unuttum. Dur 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 dur. Bu bunları biraz... Aa, ne oldu lan? Burası niye kapanmıyor? Her neyse. Bana bakın. Gidin onu takip edin, tamam mı? Bana bak, sen de sen de. Gidin onu takip edin. Ee, gerçekten buradan uzaklaşıyor mu? Gerçekten buradan komple ayrılıyor mu? Bir kontrol edin, tamam mı? Başımıza bela olmasın. Sonra bir şeyler yapar eder. Ee, sıkıntıya girmeyelim, anlaşıldı mı? Hadi. Derhal adam görevlendirin. Kendiniz burada kalın. Adam gönderin. Peşine takın onun. Yani ne olur ne olmaz. Kendimizi güvene almamız lazım. Ben son bir kere şu şeylerimi bir kontrol edeyim. Bu arada bu kasaları da koyduk buraya. Bunların içine biraz yemek koyalım. Ne olur ne olmaz. Kendimizi tedbire alalım. Aa, bu kapı niye açık lan? He? Bu kapı niye açık? Ha. Hmm. Belki de biz açık unutmuş olabiliriz. Bana bak. Buradan kimse geçmeyecek. Duydun beni? Burayı iyice kolla. Boşu boşuna para vermiyorum sana ben. Ah yeter ya. Gerçekten bunlarla uğraşmaktan bıktım. Gideceğim, ufak bir ev yapacağım. Orada kalacağım yani en sonunda. Neyse, zırhımı da astım buraya. Ah biraz yatalım. Oha! O da kimdi lan öyle? Dur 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 dur. Birini gördüm sanki. Abi yok böyle bir şey ya. Adam koruma görevlendirmiş, köyün içini geziyor. Acaba... Ha, yat lan, yat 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 yat. Acaba beni mi arıyorlar lan? Dur bir dakika, dur dur dur. Oha, ha, otur şuraya. Ha. Oha. Abi adam var ya, köyün içinde geziyor. Lan muhtemelen var ya, acaba gittim mi gitmedim falan diye belki de şey yapıyor olabilir. Ulan var ya, çok çakal ya. Neyse, ben burada kendimi iyice gizlemem lazım. Of, büyük sıkıntı. Neyse dur şuradan inelim biraz. İn lan, in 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 in. Heh, burada bizi göremez o. Nerede? Aa burada. Burada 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 saklan. Evet arkadaşlar.
Değişik değişik şeyler bizi bekliyor biliyor musunuz? Bu adamla nasıl bir baş edeceğim bilmiyorum. Gerçekten çok güçlü bir adam. Yani çok fazla parası var. Bu kadar fazla parası olan bir adamla uğraşmak zor oluyor. Neyse, ben onu yapacağımı biliyorum. Evet arkadaşlar. Burada bitirelim bugünkü bölümümüzde. Kendinize iyi bakın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, ve videoyu da beğendiyseniz like atmayı unutmayın, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.